Hem Felix hem böyle Emirhan var.
Anladım.
Gabriel sakatlanmayacak şekilde Gabriel'e alternatif alacaksan al. İki tane solak hamle stoperin var, yeter.
Aldım.
Tayyip Talha'yı da sat.
Sat.
Tamam mı? Svensson'a böyle teşekkür edersin.
Tamam.
Bana kalsa ben Gedson'u 30 milyona satılıyorsa 15'ini alırım. 7-8 milyona Gedson'un daha iyi top kullanımını alırım. Buraya kırmızı olarak Atiba muadili oyuncu benim için Ndidi.
Tamam.
Leicester City düştü. Ha buraya da Pereira sakatlığı yoksa.
Tamam.
Sağ bek Portekiz'de.
Tamam.
Eski Porto sağ bek. Tamam. Sakatlıktan geçir.
Tamam.
Füllkrug, Weghorst, Onuachu veya Højlund.
Tamam.
Hiç, hiç fark etmez bana.
Arkasına koy Rafa'yı.
Rafa burada zaten. Rafa'nın üzerine kuracaksın oyunu. Sen Eren Dinkçi.
Mavi dedi.
Mavididi. Yani bu illa bu Mavididi olsun demiyorum. Mavididi gibi bir sürü oyuncu var kardeşim. Yeter ki hızlı olsun, sprinter olsun, çalım atabilsin, güçlü olsun.
Evet.
Rakip savunmalara çarpınca rakip savunmalar devrilsin. Bizimkiler devrilmesin. Anladın mı? Bizim kenar forvet devrilmesin. Yapalım. Rashica'yı artık sağ bek yapman zamanı geldi kadrodan. Çünkü buraya daha meziyetli oyuncular alman gerek ön alana.
Hı hı. Hı hı.
Bunda. İlk sezon Mert kesinlikle.
Evet.
Gedson, Rafa oynayacaksan burada maalesef Berg olmuyor. Maalesef.
Evet.
4-3-3 oynayacaksan, Rafa'yı burada falan oynatma planın varsa ve daha verimli oynayacağını düşünüyorsan eyvallah. Al. Olur. Berk, Gedson, Partey. Berk, Gedson, Ndidi. Olur. Ama 4-3-3 oynayacaksan. Sıfıra satamazsın.
Seneye normalde %60-65 transfer başarısı çok büyük başarıdır. Beşiktaş seneye %80'leri görmek zorunda.
Yok yok. Beşiktaş seneye 7'de 7 yapmak zorunda. 7'de 7.